Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün yeni bir videoyla, yeni bir seriyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Semavi Nakış serisi gelecek ve Semavi Nakış serisi ile ilgili tüm detayları bu videoda sizlere aktarıyor olacağım. Şimdi kısa bir şekilde Semavi Nakış serisinin şampiyonlarını izliyoruz. Az önce Evelynn'i görmüştük. Şimdi Irelia'yı görüyoruz. Hepsi gayet tatlı kostümler bu arada ama tabii ki ben ADC main olduğum için ve genelde ADC support oynadığım için benim burada dikkatimi çeken kostümler Lux, Xayah ve Rakan oldu. Zaten bu serinin yıldızı da Lux ve Xayah olacak. Lux ve Xayah'a prestij kostümü gelecek. Lux'ın kostümü aslında pahalı bir kostüm olmayacak. Normal bir şekilde aldığınızda bu kostüm 990 değerinde olacak. Ama bu serinin efsanevi kostümü Xayah'ın kostümü olacak. O yüzden prestiji de biraz pahalı olacak. Bu şekilde bir gösterimini izlemiş olduk ve bence seri çok hoş. Çok fazla erkeklerin seveceğini düşünmüyorum. Biraz pembemsi tonlar olduğu için. O yüzden de kızların daha çok ilgisini çekecek bir seri olduğunu düşünüyorum. Bir de böyle çiçekli falan. Bu seri ay yılı için geliyor yine. Ejderler falan da var. Görüyorsunuz Çin yılı yere geçiyor. Çin yılı serisi. Çin yılı serisi olduğu için bu gacha olarak gelecek. Her zamanki gibi ve bu kostümlerin hepsi sınırlı süreliğine gelecek. Yaklaşık bir ay kadar kalacak ve bir aydan sonra gidecekler. Yani daha sonra tekrar alamayacaksınız. Şimdi Xayah'ın prestij kostümünü görüyorsunuz. Az önce gördüğünüzde Lux'ın prestij kostümüydü. Evet, çok güzel bence. Çok tatlı duruyor. Özellikle mavi tonlarına bayılıyorum. Şimdi sizinle tek tek kostümlerin değerlerini inceleyeceğiz. Xayah'ınki dediğim gibi efsanevi kostüm değerinde, yani 1325 çekirdeklik bir kostüm olacak. Evelynn'e geldiğimiz zaman Evelynn 990'lık bir kostüm olacak. Evelynn main'ler bunu pek beğenmemiş gibi duruyor. Yabancılar çok beğendiğini söylüyor ama Türkler de çok böyle Evelynn'e ne yapmışlar ya, main'im mahvolmuş <laughs> falan diyorlar. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Lux'a geldiğimiz zaman Lux'ınki de yine destansı bir kostüm olacak. 990'lık bir kostüm olarak gelecek. Rakan da 990'lık bir kostüm olarak gelecek.
Ve Lux'ın özel serisi Prestij kostümü 990'lık kostüm olduğundan dolayı renk paleti olarak geliyor. O yüzden çok fazla efektlerinde de bir değişiklik olmayacak. Sadece işte mavi falan ekleniyor. Onları da size izleteceğim. Prestij kostümünde ve normal kostümdeki efektlerini size göstereceğim. Bu kostüm 500 turuncu çekirdek değerinde gelecek diye tahmin ediyorum. İlk gelişinde indirimli olarak geliyor. 450 turuncu çekirdeği alabiliyorsunuz. İlk gelişinde alırsanız daha karlı olur sizin için. Xayah'ın prestij kostümü ise bu şekilde mavi temalı bir kostüm ve harika gözüküyor bence. Xayah'ın en iyi kostümlerinden bir tanesi olabilir bence. Xayah'ın tüm kostümlerini çok seviyorum. Xayah bence güçlü bir ADC. Oynaması da çok keyifli. O yüzden kesinlikle bunu alacağımı düşünüyorum ve kendisi de zaten normalde efsanevi kostüm olarak geleceği için bunun prestiji de ilk defa geliyor. 1500 turuncu özde geleceğini düşünüyorum. Onun dışında Irelia kaldı. Irelia da 990'lık bir kostüm olarak gelecek. Böyle bir giriş ekranı olacak bu etkinliğe özel bir ay boyunca bu giriş ekranıyla oynayacaksınız. Tabii ki Gnar ve Poppy de geliyor. Gnar ve Poppy özel kostümlerle gelecek. Yuumi'ye de bir kostüm gelecek ve Yasuo'ya da bir kostüm gelecek. Evet, şimdi Lux'ın 990'lık olan destansı kostümünün efektlerini inceleyeceğiz. Şimdi birazdan bence sevineceğiniz, bazılarının sevineceği bir haber vereceğim. Bana soru da gelmişti. Birazdan göreceğiz. Evet. Kostüm bu şekilde gözüküyor. Gayet tatlı bir kostüm. Güzel. Saçları pembe burada Lux'ın. Kıyafeti çiçek şeklinde ve asasında da yine bir çiçek bulunuyor. Gözünün kenarında bir çiçek şeklinde tokası var. Kollukları var. Gayet tatlı bir kostüm. Kızların seveceğini düşündüm. Şimdi burada görüyorsunuz. Bu seriye özel bir düğme görünümü geliyor. Bunu nasıl elde ediyorsunuz? Daha önceki videomda size söylemiştim. Bu seriyi tamamladığınız takdirde düğme görünümünü elde edersiniz. Ama bunu tamamlamak için tabii ki bir aylık bir süreniz olacak ve gacha gelecek. Gacha şeklinde geleceği için de gacha'yı eğer oynayabilirseniz seriyi tamamlayacağınızı düşünüyorum. Tek tek satılacağını düşünmüyorum ama satılabilir. Şu anda ona henüz bir bilgiye sahip değilim. Lux'ın Q'su bu şekilde. Çiçek oluyor pasifi ve patlatıyorsunuz onu. Q'su da çok tatlı bence.
Evet, Q'sunu uzaktan attığınız şekilde tutmadığı takdirde bu şekilde gözüküyor. Rakibe tutturduğunuz takdirde de bu şekilde gözüküyor. Evet, minyonları yok edip rakibe tutturdu. W'su kalkanı çok tatlı, üzerinde bir kelebek oluşuyor ve böyle sihir partikülleri gibi yukarıya doğru bir şeyler gidiyor. Sarı ve pembe tonlarında bir kalkan görüyorsunuz. Kelebekler uçuyor kalkan gittiği zaman. Bence harika. <laughs> Bu kostümü çok beğendim bu arada. Hani aşırı Lux oynamıyorum. Ama tabii oynadığım zamanlarda oluyor. Lux'ın bir sürü de kostümü var ama bu kostümü çok beğendim. Bu seriyi ben çok beğendim. Tam benlik bir seri. Şimdi diyeceksiniz ki tabii kız serisi falan. <laughs> Yapacak bir şey yok. Güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. E'si bu şekilde. Patladığı zaman yine pasifindeki o çiçek gözüküyor. Ve patladığı zaman böyle sanki etrafa kelebekler uçuşuyor gibi yine. Çok tatlı. Ultisi harika. Bir çiçekten böyle ışın gidiyor. O çiçek önce geriye doğru sonra da ileriye doğru gidiyor. Ve ulti patladığı zaman da böyle etrafa yine çiçekler saçılıyor. Pasif yine üzerinde çiçek şeklinde gözüküyor. Harika bir kostüm ya. Tam böyle bahar kostümü. <laughs> Baharın gelişini kutluyor gibi. Dönüşü de bu şekilde. Asası parlamaya başlıyor. Ölüş efekti. Evet, doğuş efekti bu şekilde kostüm. Umarım beğenmişsinizdir. Prestijini de göstereceğim. Burada oyun içinde oynanışı gösteriliyor. Prestijinde de renk farklılıkları var. Efektlerinde splash artı bu şekilde iki boyutlu. Çok tatlı. <laughs> Evet, beklenen an geldi. Lux'ın prestij kostümünü inceleyeceğiz. Bence bu diğerinden daha güzel gözüküyor. Çünkü dediğim gibi mavi tonlar beni daha çok çekiyor. Arkasındaki ejderini görüyorsunuz. Lux'ın saçı. Diğerinde pembeydi. Bunda platin sarısı ve elbisesinden aşağı doğru tülleri var. Elbisesi tabii ki çok daha güzel. Diğer çiçek şeklindeydi. Bunda detaylar çok daha fazla. Asasında mavi detaylar daha ön planda ve ışıltılı bir şekilde. Ayakkabısı yine daha farklı bir şekilde. Çok hoş gözüken bir Lux kostümü. Lux aslında burada Barbie gibi de olmuş. <laughs> Biraz Barbie'ye benzetmişler gibi geldi Lux'ı. Ejderhası da tabii ki daha süslü. Bakalım efektleri nasıl? Yine tuş takımını görüyorsunuz. Düğme düzenini görüyorsunuz.
Evet, efektleri de bu şekilde aslında diğeriyle şekilleri aynı. Sadece mavi ağırlıklı efektleri var ve oyun içinde tabii Lux birazcık daha farklı gözüküyor. Görüyorsunuz yine düz vuruşu bu şekilde. Q'sunu atacak birazdan. Evet. Q'su bu şekilde. Çok büyük farklılıklar yok dediğim gibi. Sadece ultisinde, E'sinde yanılmıyorsam birazcık farklılıklar var. Kalkanında çok hafif farklılıklar var. O yüzden bu kostümde çok fazla bir turuncu öz harcamayacaksınız. Yani 500 turuncu öze setinki gibi geleceğini düşünüyorum. Onun dışında bu etkinlik için ne kadar harcama yapabilirsiniz? Ne kadar tutar? Bir hesap yaptım. Aslında etkinlik 10.000 çekirdeği rahat bir şekilde fullenebilir diye düşünüyorum. Eğer turuncu özünüz yoksa belki bu 14.000'e de çıkabilir. Ama gaçada şanslı da olabilirsiniz. Eğer gaçada şanslı olursanız tabii ki daha ucuza da kapatabilirsiniz. Ya da anahtar açarken 1000 turuncu öz de atabilir. Bana hiç atmadı ama atan arkadaşlar duyuyorum sürekli işte attı, tekli açıyordu vesaire. O yüzden gördüğünüz gibi aslında bunda aman aman bir farklılıklar yok. Bunun dış görünüş farklı ve ultisi farklı. O yüzden Lux'ınkini rahatlıkla alabilirsiniz. Alınır mı? Şimdi mesela E'si birazcık daha farklı. Yani bu kadar turuncu öz harcamaya aslında değecek bir kostüm değil bence. Ama fantezi olsun diyorsanız, Lux'ı seviyorum, Lux'ın kostümlerini fullleyeceğim diyorsanız alın. Ben serileri fulllediğim için zaten alacağım. Bir de düğme düzenini istediğim için alacağım. Kod adı serisinde de düğme düzenini tamamlamaya çalışıyorum zaten biliyorsunuz. Düğme düzenleri bence güzel oluyor. Oyun içinde keyifli oluyor. Ultisi bu şekilde dediğim gibi daha çok mavi efektli bir şekilde gözüküyor. Yani bu etkinlik size 10.000 çekirdeğe mal olur diyelim. Tabii etkinlik geldiğinde ben fulllediğim zaman onu da videoya alacağım. Takip ederseniz daha net bir bilgi verebilirim size. Ben ne kadar harcama yaptım, ne kadar tuttu, niye? Kostümün efektini de bu şekilde görüyorsunuz. Xayah'ınkini henüz maalesef bulamadım. Xayah'ı aşırı merak ediyorum ve ADC main olarak ve Xayah'ı kesinlikle alacağımı düşünüyorum zaten. Seriyi fulllemeyi düşünüyorum. Onu da artık geldiğinde görürüz ve etkinliğin gelme tarihi 27 Ocak olarak açıklandı. 27 Ocak'ta gelip 2 Mart'ta bitecek etkinlik, yani bir ay kalacak etkinlik o şekilde de gidecek. Tabii etkinlik ilk geldiği zamanlar kostümler işte prestij olanlar indirimli olarak geliyor. Sonrasında da fiyatı bitiyor, işte bir haftalık bir indirim falan oluyor. Lux'ın Splash Art'ı bu şekilde çok güzel gözüküyor bence. Bugünkü video buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.